Herkese selamlar. Değerli dostlar, İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, şükür kavuşturana diyelim. Ee, internet altyapı çalışması var. Yine onun azizliğine uğradık arkadaşlar. Muhtemelen sizler de e, anlamışsınızdır. Geçen günler yine problem oldu. Bize problem çıkardı. Böyle bir internet bir gidiyor bir geliyor. Abuk subuk işler, şu bitseydi kurtulsaydık artık vallahi. Bayağı mesaj gelmiş. Çok çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, gecikmeli bir yayın oldu. Vallahi internette problem var işte. Geçen günlerde söyledim. Şu biterse inşallah bu yakınlarda bir yeraltı çalışması var. Böyle eşiyorlar meşiyorlar, artık ne yapıyorlar bilmiyorum. Ee, o da internette problem yaratıyor. Ee, yorumlar geliyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam. Estağfurullah, estağfurullah. Kusura bakmayın arkadaşlar bu gecikme için. Vallahi girmeye çalıştık. Bayağı da elli dakika geciktik ya. İnternet, aynen bak Fuat da yazmış, internetle alakalı sıkıntı olabilir. Evet Fuat. Hoş geldin Ertuğrul Bey. Ee, yayın var. Hoş geldin. Deprem var. Allah ya, Allah korusun ya. Bir gidip bir geli. <laughs> Bir gidi bir geli. Aynen. Aynen Teos, hoş geldin. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Fay hattını harekete geçirecekler. Şokan vay be. <clears throat> İnşallah bir sorun yok. Sesim falan sizlere güzel geliyordur. Görüntü mörüntü şu an için bir bakayım, donma falan da yok. İyi. Aman durum stabilken bir maçları söyleyeyim değil mi? Dilerseniz ilk maçımızla başlayalım arkadaşlar.
Evet. İlk mücadelem e, Borussia Dortmund değil. Arkadaşlar şunu da vurgulayayım. E, bugün kupon tavsiyemiz, kupon önerimiz olmayacak. Yani şu an anlatacaklarım, tercihlerim. Hani sizler bundan bir şeyler çıkarabilirsiniz. Kendiniz çıkarıp e, kendiniz de ekstra maçlar koyabilirsiniz. Bunlar benim tercihlerim. Bugün kupon önerim olmayacak. Çünkü bugün ilginç bir bülten var. Bugün ve yarın. Bugün hem dört hem de beş Mart bültenini değerlendiriyoruz. İlk mücadelem Dortmund Lille. Ben şimdi bak Lille'i ben Liverpool karşısında da izledim. Hani o çok kaçırdı. Yani Dortmund acayip bir takım. İlk yarıdan gol bulabilir Dortmund. Bak söyleyeyim şöyle kafanda maçı bir oynuyorsun abi. Bu Dortmund bence kazanabilir. İki golü var diye düşünüyorum ya. Hiç e, taraf riskinden ziyade e, iki gol bulur. Zaten kazanırsa da iki gol bulur diye düşünüyorum. Bu yüzden iki golü daha bana e, mantıklı geldi. Bu Dortmund'un iki golünü bekliyorum. Güzel de oranı var. Bak bir elli sekiz gibi oranı var. Dortmund e, iki gol atar diyorum. Değerli dostlar. Geçtik diğer karşılaşmamıza. Yorumlar geliyor. Okuyacağım arkadaşlar. Real Madrid, Atletico Madrid. Ee, bunu ben bir tamamlama maçı olarak e, hani dar bültende sizlere önerebilirim ancak. Oranı çünkü düşük. E, bir yirmi iki oranı var. bir buçuk gol üstü. Buradaki tercihim olacak. Buna da bir yirmi iki oran verilmiş. Hani dar bir bültende tamamlama maçı arayanlar varsa bunu deneyebilir. bir buçuk gol üstü en az iki gol çıkacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Yorumlara bakıp devam edelim. Ee, oo. Ha ben kanalın adından şey yapamadım. Selçuk hakkını helal et ya. Can dostum, güzel insan. Bak var ya bu on numara insansın vallahi var ya. Ee, can dostum gelmiş. Kocaeli'ne, Darıca'ya kucak dolusu sevgiler. İyi. Seste falan problem yokmuş. İyi yayınlar. Arif Bey hoş geldiniz. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim Selçuk Cansın.
Alem adam görsün diyorum. Alem adam görsün. Bu dünyada tanıyıp tanıyabileceğiniz en böyle karakterli adamdır Selçuk var ya. Vallahi seni gördüm bak neşe geldi bana. on numara adam gibi adamdır Selçuk. Real Madrid Atletico Madrid bir buçuk gol üstü dedik. Geçtik e, dört Mart gününden son karşılaşmam Tebriz e, Altavun A F C Asya Şampiyonlar Ligi Kupası. E, bu karşılaşmayı niye aldım arkadaşlar? E, ben gollü geçeceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Hani böyle üçlü kuponlar yapabilen veya bizleri yurt dışından takip edenler varsa bunu tekten iki buçuk gol üstü de güzel oran verir diye düşünüyorum. ikiye yakın veya iki gibi bir oran verir diye düşünüyorum. E, burada iki buçuk gol üstü diyeceğim. E, gollü, hatta böyle iki takımın da gol bulacağı gollü bir mücadele bekliyorum ben Asya Şampiyonlar Ligi'nde. Kuponların e, Asya Şampiyonlar Ligi'nde de e, bugün maçlar var. Hani oradan da bunu cımbızladım. Dileyen değerlendirebilir arkadaşlar. Tercihim iki buçuk gol üstü. Türkiye'de bir yetmiş yedi, Avrupa'da ikiye yakın oranı vardır. Dileyen yurt dışında oynayan tekten de alabilir. Geçelim beş Mart gününe. Yorumlar da geliyor. Oran videosu gelecek bugün bir tane. Oran videosu paylaşacağım. Zaten şeyi var. E, YouTube'da görüyorsunuzdur. Saat akşam sekizde. Akşam sekizde var. Orada anlatacağım önemli şeyler de var. Hoş geldin. Çetin. Aa, Sercan gelmiş. Hoş geldin Sercan. Orhan hoş geldin. İyi yayınlar. Geçtik e, beş Mart gününe. İlk mücadelem Feyenoord Inter. E, ya bu biraz Dortmund Lille maçına benzetiyorum. Yani burada hani Dortmund Inter oluyor. E, tamam Feyenoord fena oynamıyor. Güzel de oynuyor. Bunu da söyleyebiliriz ama e, Inter dişli dominant bir takım. Hani burada deplasmanda bence Inter gol bulabilir. İlk yarıdan gol bulabilir. Hani deplasman ilk yarı bir buçuk şey deplasman ilk yarı sıfır buçuk gol üstü veya maç geneli bir buçuk gol üstü deplasman alabiliriz. Ee, kazanırsa bu maçı Inter kazanabilir. Tamam Feyenoord evinde e, galip gelmek zorunda. Hani bunun bir de şeyi var, rövanşı. Ama ben Inter'in buna fırsat vermeyeceğini düşünüyorum. Maç geneli iki golünü deneyebiliriz. Deplasman bir buçuk gol üstü veya deplasman ilk yarı sıfır buçuk gol üstü bir elli ve bir elli bir oranlarıyla buradaki değerlendirmelerim arkadaşlar.
Ee, geçtik diğer karşılaşmamıza. Ee, Bayern Münih, Leverkusen bütün konsantrasyonu dağılıyor ya. Mesela yayını geciktiriyorsun. Mesela ben şurada bir sürü not almışım, anlatamıyorum. Konsantrem dağıldı bir kere, kusura bakmayın. Çünkü tam yayına geçeceksin, her şeyin hazır. Okey diyorsun, geçelim falan. Bir bakıyorsun internet gitti, o oldu, bu oldu. Birden yani psikolojikman etkileniyorsun. Bir sürü notu da okumadım vallahi, düz geçtim, kusura bakmayın. Bayern Münih Leverkusen'le devam edelim. <coughs> Ben iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Hiç taraf, taraf riskine gitmem bu karşılaşmada. K G var der çıkarım. İki takım da gol bulur. Bence karşılıklı gol olur. Tabii Bayern Münih hani bir adım önde, ben de tüm dünya gibi böyle düşünüyorum ama hani riskli buldum. Ne olur ne olmaz. Leverkusen gününde bile Leverkusen'den korkacaksın. Yani bu ma- takımın maçını ben izliyorum var ya abi. Acayip oynuyor adam. Gününde bile Leverkusen ee, ki Bayern Münih son zamanlar biraz saçmalamaya falan da başladı. Karşılıklı gol der çıkarım. Buna da bir elli sekizmiş. Evet, güzel de oranı varmış. bir elli sekiz oran veriyor. Dediğim gibi bugün kupon önerim olmayacak arkadaşlar. Ben kendim çıkarımlarımı yaptım. Tabii sizler de kendi çıkarımlarınızı yaparsınız. Bunlar benim tercihlerim. Aklına yatanlar cımbızlayabilir. Kendisi de maç ekleyebilir. Sizlere kalmış. Bugün çok güzel bir bülten, aman aman bülten yok. Öyle iki üç maçlık kuponlar e, yapabilirsiniz. Aklınıza yatıyorsa. Ve son maçım, yorumları da okuyacağım. Geliyor. E, Benfica Barcelona. Ben, ya bu karşılaşma şöyle bir kafanızda oynadığınızda ilk yarı sıfır sıfır biter mi? Yani şu maç biterse de yani takdir ilahi dersin, geçersin yani. Ya ilk yarıda üç gol olacak maç normal şartlarda. Yani böyle çok abuk subuk şeyler olmazsa, ne bileyim ekstrem bir şey olmazsa ilk yarı iki bir bitecek bir maç ilk yarıdan. Yani atar girmez direkten döner, kıçına çarpar, yolda yürüdüğü yerde ayağa takılır, bilmem ne olur. Okey. Şanssızlık der geçeriz ama yani böyle ilk, ilk yarıda Benfica gol bulur ya. Hani Barcelona'dan zaten bekliyoruz. Okey. İlk yarı Benfica, ilk yarı K G varlık maç. İlk yarı K G varlık maç abi bu maç. Hani ilk yarı iki bir bitse şaşırır mısınız? Ben şaşırmam. Hani Benfica'yı biliyoruz, Barcelona'yı biliyoruz. Benfica'nın evinde maç nasıl başladığını biliyoruz. Benfica erken bir gol bulabilir ve erken bir gol yiyebilir. Tam da böyle maç. İlk yarı bir buçuk gol üstücüler. Denenir abi. Abi maç orada bak. İlk yarı bir buçuk gol üstü. Gelebilir. Ha sağlamcılar ne yapsın? Ortaya iki buçuk gol üstü. Veya var üst. Bak sağlamcılar doksan dakikayı yanına almak isteyenler var üst. Hani risk alayım ilk yarı bir buçuk gol üstü. Sistem kuponu yapayım ilk yarı K G var. Buyurun. Tam da öyle bir maç.
Hani doksan dakika almak isteyen var veya üst alabilir. Ama risk alırım tek maç falan değerlendirmek isteyen varsa bakın orada bir buçuk gol üstüyüm diye maç bağırıyor yani. Tam da öyle bir maç artık olur olmaz. Futbol bu tabii ki. Hatta ilk yarıdan Benfica gol atarsa ben, ben şaşırmam. <coughs> Oran videosu da gelecek mi? Gelecek. Bir tane oran videosu e, gelecek. Tam da böyle re, e, rolling yapanlar, martingale yapanlar, kasa katlayanlar için müthiş bir oran analizi. E, anlatacaklarım var. Oran analiz e, videolarım var hazır. E, bunlarla alakalı ücretlendirmeler yapacağım. Bunlara nasıl ulaşabiliriz diye çok soranınız olmuş. Hatta mesajlarda falan gördüm. E, hepsini videoda cevaplayacağım arkadaşlar. Merak edenler var, almak isteyenler var, ben almak istiyorum diye yazanlar var. Gördüm hepsini. Onları cevaplayacağım videoda. Videodan sonra da artık e, nasıl, ne gibi, nasıl bir ücretlendirme olacak hepsini anlatacağım. Arkadaşlar beğeni yapalım. Teşekkürler. beş buçuk G aktif ediyorlar. Hocam burada var valla üç buçuk, dört buçuk, yedi buçuk <laughs> hepsi var da işte bir çalışma var. Ee, şöyle bir şey. Şimdi yer altında doğal gaz geçiyor abi. İnternet hattı geçiyor, bilmem ne geçiyor biliyor musun? Bir kepçe bir yere eşince ya elektrik gidiyor ya do- doğal gazda bir sorun var diyorlar ya bilmem nerede diyorlar. Yani her şey yerin altından geçtiği için olay bu. Arada da bir gözüm sürekli donuyor mu diye şeye bakıyorum. Burada anten gösteriyor böyle. Çubuklar internetin zayıf veya yüksek olduğunu gösteriyor. Bir gözüm de orada sürekli aman diyorum internet gitmeden söyleyeceğimizi söyleyelim. E galiba problem de halledildi ya. Öyle bir sorun görmüyorum şimdi. Çok iyi. Hadi ne yaptık dün? <coughs> Neyse onu da videoda söyleyeyim. Şimdi söylemeyeyim. Şansımız olsun. Teşekkürler. Ali hoş geldin. İyi yayınlar. Hoş geldin Tuğrul Bey.
Evet değerli dostlar, ben yavaş yavaş da yayını sonlandıracağım. Bugün kupon önerimiz olmadı. Ee, dört Mart gününden üç karşılaşma, beş Mart gününden de üç karşılaşmaya e, değindik. E, herkese bol şans. Umarım yazdığımız gibi gelir. Zaten e, bizi bilenler biliyor. Biz böyle maç olsun diye maç paylaşmıyoruz. Görüntü olsun diye tahmin paylaşmıyoruz. E, birebir kendimizde oynadığımız karşılaşmaları paylaşıyoruz. Kimsenin hatırda kalmasın. Şöyle bakıyorum yorumlarda okumadığımız kimse var mı diye. Tamam, galiba yok. Hepsini okuduk. Ee, evet. Herkese bol şans. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.